Ve önümüzdeki dönemde Kopuk dizisiyle ilgili bir konuşma var.
Evet.
Onunla ilgili çalışmalar ne aşamada?
Valla şu anda zaten filmde olduğum için aslında çok fazla işte şirkete gidip gelme ya da atıyorum onun üstüne çalışmalarım vesaire daha tam net başlamadı.
Hı hı.
Ama ben sonrasında başıma gelecekleri bildiğim için bir yandan burada çalışırken boş zamanlarımda hani hep böyle bir araştırmadır, bir şeydir. Hani buraya ne koyarım, bunu ne yaparım ya da bir şeyler görüyorum, gözlemliyorum. Bunu aslında o kıza koyabilirim gibi kendi kendime içsel bir çalışmaya girdim.
Hı hı.
Umarım güzel olur çünkü benim için de bu sefer yine ben farklı bir türe geçmiş olacağım.
Evet. Yeni bir macera.
Yani istediğim de buydu. Allah'ıma şükürler olsun. Ne dediysem bana verdi yani bu konuda.
Süper.
Yasak Elma farklı bir kulvardı benim için. Yine farklı bir sınav.
Hı hı.
Hudutsuz bambaşka bir şeydi.
Hı hı.
Yani aşırı bir çalışma var aslında onun gerisinde.
Baraj.
Baraj bambaşkaydı. Yani hep farklı türleri denemek istedim.
Dedik.
Çünkü 26 yaşındayım daha ve şu an aslında böyle bunları yapıp dönüp baktığımda şunda da içim kaldı demek istemiyordum.
Hı hı.
Yasak Elma öyleydi, Baraj öyleydi, Hudutsuz evet riskliydi ama yapmak istiyordum.
Hı hı.
Hani öyle bir karakteri de oynamak istiyordum. Eleştiri desen, ya eleştiri hep alacaksın.
Evet.
Hep alacağız, hep biz de eleştireceğiz. Hani böyle iyisi de var, kötüsü de var. Önemli olan oraya nasıl baktın?
Hı hı.
Yani sen eleştirilerin hepsini okuyup ya nasıl olacak diye kendini kapatacak mısın? Yoksa oradan alman gereken asıl şeyi alıp devam mı edeceksin?
Hı hı.
Ben alıp devam etmeyi tercih ettim. Ama yaptığımdan da pişman değilim. Çok güzel bir proje. Şu an reytingi de gayet güzel. İnşallah daha da güzel olur. Ve ekibi de çok sevdim. Zaten yapımcısı şahane bir insan. Kaç yıldır beraber çalışıyoruz. Dolayısıyla hani bunu da yapmadım demem. Kumru repliği olarak <laughs> söyleyeyim dedim.
Replik demişken en çok özellikle Yasak Elma'da böyle favorin ne? Hangisi?
Benim karakterimde.
Hı hı, senin karakterin ya da diziden herhangi bir rolün de olabilir.
Yani ben replik değil de ben yani hiçbir zaman bütün röportajlarımda şimdiye kadar hep onu söyledim. Ben karakterime aşıktım.
Hı hı.
Yani hayatımda kesinlikle bir Kumru olmasını isterdim.
Hı hı.
Çünkü dünya umrunda değil. Ve hani olaylar karşısında evet üzülüyor, sinirleniyor, canı sıkılıyor.
Evet.
5 dakika. 5 dakika sonra gidiyor atıyorum bambaşka bir şey buluyor ve oradan diyor, şuursuzluk diz boyu. Ama yani insan mı insan. Gerçekten iyi bir insan, iyi bir dost, iyi bir şey, iyi bir partner aslında baktığında da. Ama hani mesela her insanın hayatında öyle enerjik, öyle yüksek biri olması lazım. Böyle bir şey olduğunda sen böyle boş ver canım, hadi gel işte bilmem nerede yemek yiyelim gibi.
Hı hı.
Hani seni dağıtacak, seni motive edecek birinin olması lazım. Kumru'da da onu seviyorum çünkü hani ben de rahat bir insanım.
O benden daha da üst level'da ve böyle o söylediğim replik işte aslında o replik olabilir belki. Bunu da yapmadık demeyiz.
Hı hı.
Yine Barış'la bir sahnede onu söylemiştim. Tamam oldu bitti, yapacak bir şey yok ama bunu da yapmadık demeyiz ya <laughs> diye.
Doğru, doğru. Çok güzel. Peki sette olmazsa olmaz kuralların var mı? Demin dedin ya erkek partnerinin özellikle onun sana o alan açması, sana
Hı.
her anlamda destek olması çok önemli ama onun dışında mesela saatti, işte bekletme olayları, karavana girip çıkmama gibi birtakım şeyler çok konuşulur ya.
Hı. Evet ya orada şöyle bir şey var. Ben çok küçük yaşta bu işi yapmaya başladım.
Hı hı.
Ve kimse bana bu kurallardan bahsetmedi. Dolayısıyla ben bu kuralların zaten olmadığı bir kısımda ilk başta başladım ve bu şekilde bu işi kabul ettim. Yani bu işin bir saati yok. Bu işin bir yani şeyi yok.
Hı hı.
Aman işte şimdi hava böyle de yok, soğukta yok, çok sıcakta yok, işte hastayım da yok, şöyledir böyledir. Bu iş böyle.
Hı hı.
Ve küçük yaşta ben bunların hepsini kabul ederek girdim ve gerçekten çok da hani zorlandığım zamanlar da oldu ama hiçbir zaman buna sesimi çıkarmadım. Haklı olduğum yerde sorarım. Yani derim ki bu niye böyle oldu?
Hı hı.
Ama orada sadece ben kendi tarafımdan bakamam çünkü orada bilmem kaç kiloyu omzunda taşıyan bir insan da var. Orada monitöre bakmaktan kör olmuş bir yönetmen de var. Dolayısıyla orada hani ben niye bekliyorum? Otur tamam işte sıcacık karavanındasın ya, yapacak bir şey yok şu an çünkü bir çözüm yok. Ve bunu da dert ederek kendini düşürme. Yani benim kafa yapım böyle.
Hı hı.
O yüzden olmazsa olmaz bir kuralım, bir şeyim yok. Çünkü ben işimi seviyorum ve işimi yapıyorum.
Bekletildiğindeki tepkin ne oluyor? Bazen çünkü
Yani bekliyorum, ediyorum. Evet hani sinir bozucu bir şey. Çünkü çok enerjiksin, up'sın ve bekleye, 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 bekleye düşmeye başlıyorsun. O da can sıkıcı. Hele bir de hiç atıyorum etrafında hiçbir şey yoksa hani böyle bayağı ıssız bir yerdeysen o zaman daha sıkıntı.
Hı hı.
Ama biraz böyle orada durumu yönetmekle de alakalı. Yani ben bir şey bulurum, onunla uğraşmaya başlarım.
Hı hı.
Kendime ek bir şey üretirim. Çıkarım, setin oraya giderim. Biraz ekipçiyimdir de ben. Hani böyle ekiple sohbet ederim vesaire. Hani kendimi düşürmemeye çalışırım. Çünkü ben o kafaya girdiğimde aslında daha çok kendimi düşüreceğim.
Peki seni beklettiklerinde, yani rol arkadaşın, ekip arkadaşın, hani keyfi bir şekilde beklettiğin, iş için beklediğinde bunu bir şekilde tolere edebilirsin, işin zaten de ama birisi seni beklettiğinde ne yapıyorsun?
Hı hı. Evet.
Böyle gidip tepkini gösterir misin yoksa yani ona da mı sabredersin? Hani bazen Hı hı.
Ne yaşıyor o sıra bilemem öncelikle.
Empati kurmaya çalış.
Yani hani neden onu yaptığını bilemem. Hani bu saçma gelir açıkçası. Yani neden yani burada herkes seni beklerken sen ne yapıyorsun orada derim. Ama şimdi bir taraftan da o sıra ne yaşıyor onu da bilmiyorum.
Hı hı.
Hani belki bir haber aldı, bir şey oldu ve kötü kendini toparlayıp insanın içine çıkmak istiyor da olabilir. Kaldı ki bu sadece benim problemim değil.
Hı.
Yani o gün 16 sayfa çekiyorsa 16 sayfa yetiştirmeye çalışan orada bir sürü insan var. Ve yetişmezse patlayacak bir iş de var. Yani orada sadece benim ses çıkarmam işte dediğin yere gider.
Hı.
Kasti bir şeye girer. Ama ben yani insanların kendi alanlarına saygı duyan bir insanım. Çünkü ben saygı beklerim.
Hı hı.
Dolayısıyla orada sadece ses çıkaracak kişi ben olmamalıyım. Eğer herkes aynı şeyi görüyorsa hani muhatap olması gereken kişi bir şey demesi gerekiyorsa desin.
Hı. Canlandırdığın karakterlerin farklı renkleri ve özellikle de çok güzel toplumda da karşılığını gördüğümüz durumlar oldu. Ama senin için mesela hangisi, ben onunla arkadaş olurdum, Kumru herhalde değil mi yine?
Kumru net, Kumru net, Kumru net.
<chuckles> O da. <chuckles> Hangisiyle arkadaş olurdun diye çok merak etmişler.
Kesinlikle. Kumru net. Yani bir aslında olaylara bağlı. Örnek veriyorum hani o sıra gerçekten cesurca bir şey, bir hareket yapmam gerekiyorsa, bir hamle yapmam gerekiyorsa barajdan Nehir'i yanıma alırdım.
Hı hı. Duruma göre.
Çünkü yani deliydi o. Yani bir şey istiyor ve onu alacak. O yüzden o yolda giderken her şey okey. Tamam, problem değil diye ilerliyor.
Hı hı.
Gerçekten şeydi yani, kararlı ve yürekli bir kadındı. Onu yanıma alırdım. Ama atıyorum çok böyle şeysem, biraz gerçekten kafamı dağıtmak istiyorsam, biraz hayat enerjimi yükseltmek istiyorsam direkt Kumru'yu yanımda tutardım.
Hı hı.
Hani bölerdim o duruma göre onların hepsini. Hani şimdi buna ihtiyaç var, şimdi böyle dolaptan kıyafet seçer gibi.
Süper. Çocuklarım dedin demin eve gidince. Kaç çocuğun var evde?
O biraz riskli.
<chuckles>
Yani böyle şey yapıyorum, bazen çok tepki de alıyorum ama hani yani benim ailem onlar. Ben ailemi öyle kurdum.
Tabii ki.
5 tane köpeğim var.
Hı hı.
4 kedim var ama bir tanesi firar, arada acıktığında geliyor. Ondan sonra bir tane de atım var.
At çok masraflı, çok zaman alan bir
Evet. Evet.
kelimeyi de kullanmak istemedim.
Yani evet, yok hayır gerçekten hani ekstra bir mesai harcaman gerekiyor. Hani evet ben kendi evimin bahçesine bakmıyorum tabii ki ama hani onunla bağın daha farklı olduğunu gördüm. Aslında böyle biniciliğe vesaire bir eğitim almaya başladıktan sonra, kendi atım olduktan sonra onunla bağın daha farklı olduğunu görmeye başladım. Ben hep sanırdım ki böyle köpekler çok hisliler. Köpekler de çok hisli ama onlar çok daha başka yani. Ben yeri geliyor atıyorum hasta oluyorum, karnım ağrıyor, omzum ağrıyor, bir şey oluyor. Geliyor direkt buraya. Onunla kurduğun iletişim daha farklı oluyor. Öyle olduğunda da açıkçası onların biz zaten çok yerlerini işgal ediyoruz.
Pandemide gördük. Hı hı.
Ve elimizden geldikçe de imkanı olan insanlar bence onların yanında olmalı. Şimdi benim sadece evimde olan, onun dışında 3-4 tane barınakta aynı zamanda koruyucu ailesi olduğum şeyler, canlar da var.
Evet, gidip. Hı hı. Silivri'ye gidiyorsun değil mi bildiğim?
Silivri'ye gidiyorum. Dolayısıyla biz kazanacağız ve onlara yardımcı olacağız.
Hı hı.
Onlar benim için yani ben insanlarla çok kalabalığa girmektense onlarla beraber olmayı tercih ediyorum. Çünkü orada gerçekten bütün hisler saf.
Tabii doğru.
Onlar melek yani.
Atınla ona meyve verirken bir bakışın var. Ben çok etkilenmişim. Gözlerim doldu. O kocaman siyah gözlerde öyle bir enerji yansıtıyor ki sana.
Evet, evet.
Biliyorum hep böyle sanki ağlayacak gibi oluyorsun değil mi yanına yaklaşınca falan?
Hissediyorsun. Yani tabii mesela ben çok atıyorum canım sıkılır ya da daralırım, çıkarım giderim saat kaç olursa olsun yanına başlarım konuşmaya.
Hı hı.
Anlatırım, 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 anlatırım. Yani dinler ve gerçekten gözünde o ifadelerini, duyguların hepsini ben görürüm.
Hı hı.
Geçen mesela çıktım ormanda düştüm. Ben kendim düştüğümü unuttum onu sakinleştirmek için.
Merdivenden inerken değil mi bildiğim kadarıyla?
Hayır, atla beraber çıktım.
Ha, atla beraber düştün. Hı hı.
Sonra giderken düştüm. Attı beni üstünden.
Hı hı.
Korktu çünkü bir şeyden. Ve böyle sonra onun suratına baktığımda ben kendimi unuttum. Ben düştüm aslında, bir yerimi kontrol edeyim değil de hani onun paniğini ve korkusunu görüyorum. Gözleri büyük büyük açılmış. Nefes alıyor hızlı hızlı. Tamam dedim, bir şey yok, sakin ol, bak iyiyiz falan. Böyle biraz yürüdük ettik. Şimdi bu tip duyguları bazen insanlarda bile bulamıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla onlar bana çok saf geliyor.
Süper. Peki masraflı bir durum aynı zamanda değil mi?
Evet.
Hani bayağı bir
Yani herkesin bir 2-3 kere düşünüp öyle girişmesi gereken bir konu bence.
Norm Hı hı.
Sevdikten sonra onlar şey olmuyor bu arada, hani batmıyor.
Evet.
Ama hani tabii ki yani nasıl gerçekten çocuk bakmakla aynı şey bence.
Doğru.
Hani bir çocuğun da doğduğu andan itibaren sürekli masrafı oluyor, sürekli bir gideri oluyor vesaire vesaire. Hayvanlarda da aynı şekilde iyi bakmak istiyorsan. Yoksa hepsini baktığında, saldığında kendi kendine hayatlarını devam ettirebilecek canlılar onlar da.
Hı hı. Özellikle şu an hem vergilerden dolayı hem mamalar vs. bir de bu kadar çok 5 köpek vs.
Oo, tabii. Aynen öyle.
Senin sadece hayvanlara ayırdığın can dostlarını diyeyim daha doğrusu, o hayvan kelimesini kullanmamaya çalışıyorum.
Aynen. Ay. <chuckles>
Özellikle mesela Deniz Seki de haycan lafını kullanıyor mesela hayvan lafını kullanmamak için.
Ne güzel, ne güzel.
Hani ben de böyle kaçırınca üzülüyorum, keşke kullanmasaydım. Böyle sanki
O ağız alışkanlığından arada çıkıyor maalesef.
Bir de Damla hep böyle birbirimize hakaret etmek için hayvan kelimelerini kullanıyoruz ya, işte, yani Çok üzücü bir durum aynı zamanda.
Çok yanlış. Çok yanlış.
O dili temizleme noktasında keşke hayvan kelimelerini de çünkü
Keşke, keşke çünkü yani gerçekten ben bazen insanlardan göremediğim şeyleri onlardan görüyorum.
Çok doğru, çok doğru. Zaten bir metin okumuştum, çok hoşuma gitti. Neden konuşamıyorlar? Çünkü konuşmadan da anlaşılabildiğini Tanrı sana göstermek istiyor.
Evet, evet.
Onun için konuşmuyorlar diye.
Çok doğru mesela. Çok güzel bir metinmiş.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani görüyorsun. Dün mesela işte konuşuyorum. Ne oldu diyorum. Sen diyorum gitmişsin onu yapmışsın. Sen mi yaptın yoksa gördün mü bir şey mi yaptı dedim. <exhales> Diye kafasını nefes alışından anlıyorsun.
Bakışlarıyla. Peki
Sadece iletişim kurabil. O kadar.
ömürleri kısa, kaybettiğin, çok sarsıldığın bir can dostun oldu mu bu zamanda?
Yani böyle küçükken, ben küçükken de çok hani aynen bu şekildeydim. Hani çok gördüğüm, ettiğim, böyle sokakta bulduğum vesaire. Bir tane kedim vardı örnek veriyorum. Gözleri görmüyordu. Yavruydu da ama o işte sokaktayken zaten o hastalığı kapmış. Ve sabah uyandığımda artık çok kötü durumdaydı. Koştur koştur yetiştirdik, ettik ama kurtaramadık. O zaman mesela ben çok net biliyorum yani bir hafta falan ben yok ne o odaya girdim, ne o eve gitmek istedim, ne bir şey yok yani. Ama sonra şunu da öğrendim.
Hı hı.
Hani hiçbir şeye çok bağlanmamak lazım.
Doğru.
Çünkü yani aslında bizi nasıl Allah yarattıysa onları da o yarattı. Ve biz onların sahibi değiliz. Hani onları gerçekten özgürlüğünü vermek lazım. Onlara gerçekten iyi bakmak ve özgürlüğünü vermek lazım. Ve gittiğinde de ben mesela şu anda da kaçıyorlar ediyorlar ya diyorum kaçsın. Başına bir şey gelmesin ama gitsin gezsin.
Hı hı.
Çünkü ben sadece bir evin içinde olsam, kocaman bahçede olsa hep sonrasını merak ederim.
Doğru.
Gidip özgürce bir koşmak, bir dolaşmak isterim. Onun ona iyi geleceğini biliyorum ve ben eğer ona iyi bakmak istiyorsam onu tutamam o şekilde.
Hı hı.
Başına bir şey gelmesin. O zaten geleceği yeri biliyor derim.
Doğru. Peki çok güzel bir kadınsın. Magazin de peşinde olduğu yine <chuckles> kadın yıldızlarımız arasındasın.
Teşekkür ederim. <laughs>
Kendini özellikle bu alanda konumlarken işte bazen bazı ünlülerimiz, işte ben de yıllarca hani bu işi yaptığım için haber vererek ilerletiyor.
Hı hı. <clears throat>
Mesela işte şuradayım diye bir şekilde haber verip sonuçta muhabir arkadaşlarımız da orada konumlanıyor ve görüntüler çıkıyor.
Hı.
Aa nereden çıktım falan diye sizi burada görmek falan diye.
<chuckles> A! <chuckles>
<chuckles> Sen burada çok mesafelisin. Ben de muhabir arkadaşlarımla çalıştığım dönemlerde hep görüyorum.
Hı hı.
Hani sen sadece tesadüfen karşılaşılabilen bir oyuncusun.
Evet. Evet.
Magazinle ilişkini nasıl konumlandırıyorsun kendi adına ve senin için magazinin karşılığı ne? Yani işte görüyorum diğer sanatçı arkadaşlarını, diğer oyuncu arkadaşlarını falan da hani onları da takip ediyorsun, görüyorsun ama hani bazıları hiç ilgilenmiyor başkalarının ne yaptığı ile ilgili.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sen orada nasıl bir sistem, nasıl bir yol izliyorsun kendine? Çünkü bu da ayrı yönetilmesi, başarıyla yönetilmesi gereken bir alan ya.
Bence de ve ben zaten aslında yani benim düşünce yapım bu konuda şöyle, Bu da beni rahat ettiriyor açıkçası. Şimdi zaten ben kamera önündeyim. Beni görmek isteyen insanlar benim oynadığım karakterlerle beni görüyorlar. Ama geri kalanı benim özel hayatım. Ve isterim ki atıyorum ben illaki denk geliyoruz yani mekan çıkışı oluyor, bir şey oluyor, AVM'de oluyor vesaire. Hani benim hiçbir zaman zaten bu insanlarla bir problemim yok. Herkes işini yapıyor ve çok zor bir iş yapıyorlar bu arada. Sen de onlar da çok zor iş yani çok zor. O yüzden onlara inanılmaz saygı duyuyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. İkincisi tabii ki denk geleceğiz. Tabii ki şu an nasıl yapıyorsak röportajımızı yapacağız. Ama önemli olan bunu kaliteli ve güzel bir şekilde yapmak.
Hı hı.
Yani ben eğer bu işi yapıyorsam bu iş özgürlüğü çok kısıtlayıcı. Bu işin yani öyle bir maalesef kötü demeyeyim de anladınız az çok.
Cilvesi.
Yani cilvesi aynen öyle.
<chuckles>
Dolayısıyla ben geri kalanını kendime ayırıyorum. Kendime saklıyorum. Kendi alanımı koruyorum. Anılacaksam da yaptığım işlerle. Eğer başarısızsam da, ben kendimle barışık bir insanım. Eğer başarısızsam ve negatif bir şey görüyorsam ondan da ders alıp devam etmesini bilirim. Ama anılacaksam işimle anılayım. Çünkü ben işim sayesinde şu an bu noktadayım ve işim sayesinde benimle röportaj yapmak istiyorsun. Beni buradan tanıyorsun.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla benim o işe sahip çıkmam lazım. Benim oradaki o Biran Damla Yılmaz'a sahip çıkmam lazım. Bunu da doğru, düzgün ve kaliteli bir şekilde yapmam lazım. Şimdi kimse, ben mesela bir mekana gideceğim, eğleneceğim, arkadaşlarımla sohbetimi edeceğim, gayet güzel, keyifle çıkıp evime gideceğim. Orada bir anda o kadar saçma ki o orada işini yapmaya çalışıyor. Sen orada keyif yapmışsın, ay çıkayım derken bir anda bir cümbüşlü kalabalıkla karşı karşıya geliyorsun. Ne oluyoruz diyorsun. Ve yani bir anda konu bambaşka yerlere geliyor. En ufak bir şey, en ufak verdiğim bir tepki bile orada çok yanlış yerlere gidebiliyor.
Hı hı.
Ve o işini yapıyor, bir şey diyemezsin. Sen kendi hayatını yaşamaya çalışıyorsun. Öyle olunca ben de kendi alanımı komple kurup geri kalanında gerçekten eğer göz önündeysem, göz önünde olduğum kısımlarda işimle var olmayı tercih ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Başarımla. Ama bu iş olur. Ama 2 gün sonra bambaşka bir şey yaparım. Onunla ilgili olur. Ama gerçekten mesela nasıl örnek olmamız lazım, bu tip sahnelerin olmaması lazım gibi bir konu da hazır konuşulmuşken söyleyeyim. O zaman bizim de örnek olmamız lazım.
Hı hı.
Yani pat 2 gün sonra haberim çıkıyormuş değil mi? <laughs> Bomba. <laughs> Ama hani gerçekten her yaştan izleyen var. Her yaştan beni takip eden insan var.
Çok ince bir çizgi çünkü ben de küçükken ya işte şu kadın ne kadar güzel, ben de böyle olacağım, ben de şöyle giyineceğim, ben de böyle yapacağım demişimdir.
Var mıydı rol modelin?
Ya çok vardı.
Hı hı.
Benim aşırı vardı. Ben çünkü ya ben yengeçe teraziyim. Ben de sürekli değişiyordu. <laughs> Görüyordum. Aa bu derken aa yok buymuş <laughs> diye devam ediyordum.
Güncelleniyor sürekli.
Sürekli. Dolayısıyla eğer ki gerçekten hani şimdi ben bu işi yapıyorum ve bu iş yüzünden insanlar beni takip ediyor. Bu iş yüzünden merak ediyorlar. Tamam, ben de gerçekten düzgün bir profil sergileyip bu şekilde buradayım.